Sayın Valim, son olarak Toklumen'de bir sel, Hirfanlı köyünde de bir yangın meydana geldi. Ekipler hızlı bir şekilde intikal ettiler ve hasar tespit çalışmaları gerçekleştirildi. Bu çalışmalar sonucunu öğrenebilir miyiz?
Öncelikle ben o olay yerine gittiğimde de e, sizlerle paylaşmıştım. Her iki olayda da bir can kaybının yaşanmamış olması kendi adımıza sevindirici. O bizim için çok önemli. E, Toklumen'deki sel hadisesi dağda aşırı yağış sonucu biriken suların, e, yaklaşık yarım saatlik bir yağış sonucu biriken suların e, aslında yol olarak kullanılan bir e, güzergahtan e, eğim farkı nedeniyle çok hızlı bir şekilde e, köye doğru e, akması neticesinde meydana geliyor. Burada bir vatandaşımızın evine, evin e, yapım şartları kerpiç, e, kerpiç çok çabuk su çektiği için e, evine giriyor e, ve e, maalesef orada yıkım meydana geliyor. E, diğer evlerde de Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz dün sabah itibariyle gerekli e, tespitleri yaptı. Ama onlardan da kerpiç olanlar var. Onları gözlemlemeye devam edeceğiz. Şu anda e, vatandaşlarımız evlerine giremiyorlar. Biz onlar için öğretmen evimizde yer ayarladık misafir etmek üzere ama e, sağ olsunlar köylü, e, biz e, köylümüzü bir yere göndermeyiz, biz misafir ederiz dediler. Şu anda köydeler. Evler boşaltılmış durumda. Çevre şehircilik ekiplerimiz tarafından e, gözlemlenmeye devam ediyor. Evde bir e, kerpiçten kaynaklanan bir sıkıntı var mı yok mu? E, kullanılabilir mi kullanılamaz mı? Biz de dün itibariyle Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımızdan e, elimizden gelen imkanlar nispetinde zarar gören vatandaşlarımıza maddi yardımda bulunduk. E, yine e, AFAD Başkanlık tarafından da önümüzdeki günlerde e, en azından e, evde kullanılamaz hale gelen eşyalar ve diğer e, unsurlar için maddi yardımda bulunulacak. Evi yıkılan bir vatandaşımız var. E, tamamen yıkılan. Onun için de önümüzdeki günlerde hep beraber S T K'ların da e, içinde olacağı bir e, duyuruyla e, yeniden o evi ihya ve inşa etmek için e, hemşerilerimizle, Kırşehirli hemşerilerimizle bir e, dayanışmaya gireceğiz.